Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kınasız bitki suları ile saçlarımızı boyayabilir miyiz, nasıl boyayabiliriz onu göstermek istiyorum. Bugün bir kolay yolunu göstereceğim. Bunun birçok yolu var. Ara ara size videolar yapmaya çalışacağım bitki sularıyla saç boyama konusunda da. Ben şöyle boyadım ve sonuç gerçekten çok güzel, süper. Ama benim saçlarımda beyaz saç çok az olduğu için saçlarım boyayı çok iyi alıyor. Saçlarında beyazları çok olanlar için biraz zor bir tarif olacak. Çünkü beyaz saç boyayı çok kolay almaz. Siyah saçlar da aynı şekilde, onları boyamak da çok zordur. Sabır ister, imkansız değil. Her şey sabırla mümkün. Şöyle görüyorsunuz, gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Bir de böyle bordo renkli bir bluz giydim. Onunla bile çok güzel duruyor. Böyle size her zaman yeni videolarla seslenmek istiyorum. Şöyle diplerini de göstereyim. Bakın dipleri de çok güzel. Biraz video çekme konusunda zorlanıyorum. Kendi videolarımı kendim çekiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Sizin de zaten bu konuda anlayış gösterdiğinizi biliyorum ve cesaret alıyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi ben şöyle bir solüsyon hazırlamıştım. 2 yemek kaşığı Nescafe klasik koymuştum. Biraz çörek otu, şöyle 1 yemek kaşığı kadar. 1 tatlı kaşığı tarçın. Bunu daha önce kullanmıştım. Kullandığım solüsyonu yapacağım. Şöyle 8-10 tane karanfil. 1 su bardağı demli çay koydum. Demli çayınız yoksa 2 yemek kaşığı kuru çay koyabilirsiniz. Şöyle 2 su bardağı da su koyup bunu güzelce ocakta kapağı yarım kapalı olarak küçük ocakta kaynatmıştım. Ve daha sonra da süzerek doğal saç boyamı hazırlamıştım. Biraz solüsyon artıyor her zaman ve burada da biraz solüsyonum artmıştı. Onunla da bugün nasıl saç boyadığımı size göstermek istiyorum. Önce zamanı olmayanlar için ama doğal saç boyama yapmak isteyenler, kınasız yapmak isteyenler için fikir olsun diye kolay yolunu göstermek istiyorum. Çok kolay bir yol. Bakın suyun renginin güzelliğine bakar mısınız? Bu saçlarında beyazları olmayanlar için harika bir boyama yöntemi. Ama beyazları olanlar da bununla yapabilirler ama sabırla yapacaklar. Beyazları olanlarda ne yazık ki süre çok uzun olur. Doğal saç boyamayı bir seferlik değil de bir yaşam biçimi olarak düşünürseniz o zaman sonuca ulaşırsınız, başarılı olursunuz. Ben şöyle Yanıma aldım. Banyoda yapacağım bunu. Bu kadar su artmıştı. Çok fazla değil ama bunun yarısı bile benim bütün saçlarımı ıslatmaya yeter. Bununla iki kez boyama yapabilirim. Bu demliğin içerisine de ben demlikte kalan artan çayları süzüp koydum. Onu da yanıma aldım. Bakın bu kaynattığım ve süzdüğüm sudan kalan. Bunu buzdolabında bir hafta 10 gün hiç bozulmadan saklayabiliriz. Dondurucuya koyup dondurucuda aylarca saklayabiliriz ama plastik kaplarda koymalıyız. Çünkü cam kaplar dondurucuda patlar. O yüzden kesinlikle cam kapla koymayın. Demlikte de demli çayım var. İsterseniz sadece çayla bile saçlarınızı boyayabilirsiniz. Ama işte çok sabır istiyor. Bir yaşam biçimi olarak düşünürseniz sonuç harika olur. Bakın burada da demli çay var. Bu eski bir demlik. Böyle kırılan demlikleri ben saçımı boyamada kullanıyorum. Bunun içerisine çay, kahve ne olursa artan süzüp koyup buzdolabında saklıyorum bu şekilde. Ve saç boyamada kullanıyorum. Dökmüyorum hiçbir şeyi. Şimdi şöyle uyguluyorum. Hemen onu da anlatayım burada. Banyo yapacağım zaman banyoda tam duş aldığımız yerde yapmalıyız bu işlemi. Yoksa her tarafı çok fazla kirletir. Çünkü saçımıza sürdüğümüzde çok akıyor. O yüzden de banyoda duş yaptığınız yerde uygulamanızı öneririm. Ben öyle yapıyorum. Banyoya girdiğimde saçlarımı önce bu suyla güzelce dipten uca ıslatıyorum. İyice ıslatıyorum. Daha sonra üzerine bir poşet geçiriyorum ve banyomu yapıyorum. Banyo yaptıktan sonra, banyom bittikten sonra en sonda saçlarımı önce saç kremiyle açıyorum. Daha sonra şampuan yapmıyorum. Eğer dışarı çıkacaksam, gezmeye gideceksem çok az şampuan kullanıyorum. Şampuan kullanmazsak mat oluyor çünkü ilk gün. Eğer dışarıya çıkmayacaksam şampuan kullanmıyorum. Sadece saç kremiyle akıttıktan sonra saçlarımı tarayıp duştan çıkıp saçlarımı kurutuyorum. Şöyle bakın, çok az şampuan kullandım bu sefer çünkü gezmeye gideceğim. O yüzden de biraz saçlarım parlak görünsün istedim. Ve gerçekten çok güzel oldu. Hiç zamanı olmayanlar bu şekilde tam duş alırken, duşta, banyoda saçlarını bu şekilde boyayabilirler. Saçımda ne kadar kaldı? Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar kaldı. Bu bile yeterli oluyor. Ama eğer vaktiniz varsa o zaman daha farklı yöntemlerle boyayabilirsiniz. Onları da size daha sonraki videolarda anlatmak istiyorum. Bu en basit yolu. Hiç zamanım yok diyenler bile tam banyo yaparken saçlarını bu şekilde boyayabilirler. Bu işlemi her banyo öncesi yapabilirsiniz. Saçlara zarar vermez, saçı besler.
Eğer bitki sularınız yoksa demlikte göstermiş olduğum demli çay ya da kahve artıklarıyla da yine banyoda tam duş almadan önce aynı şekilde bu sefer çay ya da kahve suyuyla saçlarınızı ıslatarak aynı şekilde bir poşet geçirip 10-15 dakika banyo süresince tutup daha sonra saçınızdan akıtıp saç kremi kullanıyorsanız, ben kullanıyorum, çok dolaşıyor çünkü, saç kremi kullanıp saçlarımı duruluyorum. Dışarı çıkacaksak yine bir küçük miktarda şampuan, çıkmayacaksak sadece durulayıp çıkıyorum. Ben çok az şampuan kullanıyorum. İnanın küçük bir şampuan alıyorum, aylarca gidiyor. Çünkü her banyoda şampuan yapmıyorum. Bu yöntemle erkek kardeşlerim de saçlarını rahatlıkla boyayabilirler. İstedikleri renkte, istedikleri bitki sularıyla karışım hazırlayıp onlar da böyle her banyoda saçlarını bu şekilde boyayabilirler. Kaş beyazlaması sorunu olanlar da bu suyu kaşlarına bir kulak temizleme çubuğuyla sürerek 10-15 dakika sonra yıkayabilirler. Bu işlemleri sürekli sürekli yaptığınız zaman gerçekten saç rengi, kaşlar, hatta sakal beyazlaması olan erkek kardeşlerim de sakallarının beyaz kısımlarına sürerek yavaş da olsa sakalların beyazlarını boyayabilirler. Saçlarında beyazları çok olan ama kınayı sevmeyen, kına yapmak istemeyenler için şöyle bir önerim var. Önce saçlarınızı kınalı karışımlardan biriyle güzelce boyayın. Bir beyazlar kapansın. Daha sonra bu bitki sularıyla devam edebilirsiniz. Rengi istediğiniz gibi koyulaştırabilirsiniz. Önemli olan burada beyninize saçlarınızın düzeldiğinin mesajını verebilmek. Eğer beyninizi kandırabilirseniz gerçekten saç beyazlaması sorunundan kurtulabilirsiniz. Bu yöntem bile hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir. Saçlar ve cilt bakım ister, süreklilik ister. Öyle saçlarına sür, 5 dakikada kurtul, 2 saatte beyazlarından kurtul gibi bir yöntem ne yazık ki yok. Bitki suları ile dip boya da yapabilirsiniz. Doğal saç boyama ilk uygulamada saçlarınıza çok hoş bir canlılık katar ve sizi motive eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk ve bereket içinde olun. Hoşça kalın.